Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. Haftanın ikinci piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Umarım keyfiniz yerindedir diyerek gene videomuza klasik girişimizi yapalım. Dünden bugüne market böyle ufaktan bir titretti. Bitcoin dominansı direnç bandını test etti. Bitcoin daha geri çekilme yaşamadan altcoin'lerde gördüğümüz bu geri çekilmeler böyle bir ürkütmüş olsa da şimdi bugünkü videoda çok böyle sohbet muhabbet o tarz şeylere girmeyeceğim. Olabildiğince gene hızlı bir şekilde altcoin'leri değerlendirmeye başlayalım. Bitcoin'deki güncel görünümde şunu fark etmişsinizdir. Artık birçok kişi 116.000 115.700 bandını konuşuyor. Yani bu bölgenin bir likidite alımı gerçekleşebileceğini konuşuyor. Bu noktada ben şunu kurguluyorum. Diyorum ki bu fiyat ya bu bölgede aldığı, yani lokal alanda aldığı likidite şu bölge zaten fiyata en nihayetinde kendi içinde bir tepe çıkartmış durumda. Yani bu çok böyle teknikvari güvenilebilir bir şey değil benim için. Ben burada Bitcoin'den de pozisyon almadım. Fakat sabah X hesabımda da sizlerle paylaşmaya çalıştım. Çünkü videonun yetişme süresi çok mümkün olmadığından dolayı Twitter üzerinden bir güncelleme analizi geçtim. Bu noktada Bitcoin grafiği bulunduğu alan içinde bir likidite aldı ve tekrardan fiyat yukarı yönlü tepkisini almış görünüyor. Benim sevmediğim şeylerden birisi herkesin çok konuştuğu veya çok beklediği bölgeler bana göre gelmiyor veya o bölgeyi bana göre yedirmiyorlar. Yani burada ne demek istiyorum? Bu fiyat atıyorum ya gelecekti, burada böyle likidite aldı diye içeri toplayıp ardından tekrardan bu bölgenin altına sarkma beklerdim veya fiyatın tepki aldığı yer olan bölgeden yukarı yönlü bir hareket beklerdim. Gene aynı şekilde bu bölgede bizim likidite aldı burası. Likidite aldı. Daha 115.700'lere gelmeyecek diyebilmemiz için gene salı günkü videoda konuştuğumuz 120.465 bölgesini kazanması gerekiyor. Bitcoin dominans grafiğine baktığımızda Bitcoin dominans grafiği direnç bandını test etti. Fiyat 4 saatlik kapanışı bu bölgenin altında yaptı. Bu noktada bizim için pozitif olacak veya tehlike geçti diyebilmemiz için 61.75'in de kaybedilmesi gerekiyor ki biz bunu hani düzeltme bitti, altcoin'ler buradan tekrardan hareketlenip işte 59, 59.50 bandına dominanslı bir geri çekilme gerçekleşebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Ama ilk desteği 61.75'ler kaybedilmediği müddetçe bu tekrardan yönünü yukarı çevirmek isteyebilir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. USDT dominans grafiği, USDT dominans grafiğinde 4.45'ler benim takip ettiğim direnç seviyesi. Fiyat bu bölgeye gelmeden tekrardan red yemiş görünüyor. Yani şurası çok böyle ara bir bölge olduğu için açıkçası gene aynı şeyi söyleyeceğim. Ben şu anda bunu çok böyle baz almayı tercih etmiyorum. İlk destek bandı, ilk böyle önemli destek bandı 4.03. Bu bölgenin de altında 3.80 seviyelerini takip etmeye devam ediyorum. Direnç olarak ise kaybedilen 4.52, 4.60 bandına gelirse bu bölgelerde tekrardan bearish kırılımlar takip etmek veya test ettiği bölgeye göre gene aksiyon almayı değerlendirebiliriz. Ama şu an zaten bulunmuş olduğu bölge şu alan içerisinde takılıyor. Belki döner gelir, şuranın likiditesini alır, ardından yukarı devam edebilir. Bunu kestiremiyorum. Gene ara bir bölgede olduğu için, yani böyle çok iç yapının iç yapısının iç yapısı olduğu için buna göre işlem almayı veya işlemi kapatmayı sevmiyorum. Çünkü yanıltabildiğini düşünüyorum. Yani ana bölgeleri okey. Ana bölgeleri takip etmek gerekiyor. Salı günkü videoda konuşmuştuk. HBAR şu anda kaybetmemesi gereken bizim sevdiğimiz, istediğimiz bölgeyi test etti ve yukarı yönlü tepkisini almış durumda. Şöyle saatlikte baktığımızda bizim için kazanması gereken ilk önemli bölge 250 üzerine atması olacaktır. Bunu ben salı günkü videoda sizlere AVAX örneğinde de vermiştim. Bu pariteler buraya gelirken sonuç itibariyle iç yapısında şu şekilde geliyor ya. Bu son dibi getiren bölge kazanırsa biz o zaman şunu diyebiliriz. Tamam, girişe stop atayım veya işte şuradaki dibe stopumu atayım, tekrardan fiyatını high yapmasını bekleyeyim şeklinde yorumlamak gerekir. Ama bu fiyat gelip de şunu yapabilir mi? Yapar tabii ki de. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Fiyat geldi. Biz buradan pozisyon aldık. Bu HBAR özelinde değil, Ethereum için de aynı şey geçerli. Diğer altcoin'ler için de aynı şey geçerli. Sadece nasıl işlem almak gerektiği konusunda anlatmaya çalışıyorum. Fiyat gelir. Burada bir likidite olarak kalır. Burada likidite gördüğünüzde short alın almayın. Ona bir şey diyemem. Elinizde eğer long pozisyonunuz varsa bir tık böyle pozisyondan kar alıp ya ben stopumu girişe çekeyim de ne olur ne olmaz başım ağrımasın demek gerekir. En azından ben o şekilde pozisyonlarımı yönetmeyi planlıyorum. Çünkü fiyat gelir, likidite alır. Ardından aşağıya bir alt desteklere geri çekilmeler verebilir. Ethereum'da gene aynı şekilde çok önemli bir bölgede tutunma çabası içerisinde. Baktığımız zaman gene konuştuğumuz bölgeden fiyat güzel bir şekilde tepkisini aldı. Bu noktada şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Bunu ben bizim Discord'da da gördüm bu arada. Hani genel trader psikolojisi olduğu için bu uyarıyı yapmak istedim. Şimdi sadece Ethereum özelinde değil, birçok paritede fiyatlar dirençlere gelmişti. Şimdi direnç bölgesinde korkmayıp aksine FOMOlanıp o bölgelerden pozisyon alınıyor. Yani bu demand dediğimiz fiyatın ana desteği, fiyata bir şey yaptırmış, fiyata yeni bir tepe çıkarttırmış. Bu önemli bölgelerden long pozisyon alırken herkes tırsıyor veya herkes korkabiliyor. Bunun da sebebi yok dominans kırdı mı, yok bilmem ne oldu mu, yok öyle oldu, yok bu böyle oldu. Bu sizi yanıltır. Şimdi Ethereum'da bu bölgeden dünkü gelişinde pozisyon aldınız diyelim. Gidip de buraya stop atarsanız bu pozisyon sizi stop eder. Neden eder? Çünkü bunun desteği 3480 bandı. Bu bölge kaybedilmediği müddetçe gelir, belki dönecek, tekrar gelecek, tekrar bir likidite alacak, tek ardından yoluna devam edecek. En nihayetinde bu alanlar, hani bu bölgeler alıcıların bulunduğu bölge ya, fiyatın tam olarak böyle milimetrik dip entry yakalamaya çalışmayın. Yakalayamazsınız, boşu boşuna stop olduğunuzda kalırsınız. Naçizane tavsiyem bu. Gidip de bu alanda tekte 200 bin dolarlık, 100 bin dolarlık veya 50 bin dolarlık pozisyon alacağınıza bir kademe buradan, bir kademe buradan, bir kademe buradan alırsınız. Riskinizi yönetirsiniz. Dersiniz ki ulan bu baktınız dönmüyor. Belki de gelecek, şöyle bir likidite alacak. Şu alanı, şu bölgeyi test edecek. Ben son kurşunumu da buraya saklarım. 4 saatlik kapanışı 3486 altında yaparsa da bu pozisyonda kol keserim demek gerekir. Bunları bu şekilde kurgularsanız zarar etmezsiniz veya boşu boşuna stop olmazsınız. ENS gene fiyat baktığımız zaman şu anda range içerisinde hareketini sürdürüyor ve bu range aralığında da fiyata son tepe çıkarttıran bölgesini hala ısrarlı bir şekilde korumayı başarmış durumda. Bu bölgeden değerlendiren oldu mu, takip eden oldu mu bilmiyorum. Ben değerlendirmedim. Hani fiyatın bu bölgeye geldiğini görmedim. Zaten elimde pozisyonlarım vardı. Ekstradan risk almak istemedim. Ripple'a bakalım. Ripple fiyat yapısına baktığımızda şuradaki likiditelerden bahsetmiştim ama bu fiyat geldi şu alanda temizledi sadece ve eski tepelerinden yukarı yönlü tepki almış oldu. Bu noktada Ripple'da da gene kazanması gereken veya bizim kazanırsa devam etmesini bekleyebileceğimiz bölge 3.23 yani 3.2360 bandı olacaktır. Bu fiyat gelip burayı kazanırsa yönünü tekrardan yukarı çevirmesini bekleriz. Ama şu anki güncel görünümünde de gene söylediğim gibi fiyat düşük dip düşük tepeler yaparak bu bölgeden tepki almış durumda. Tekrardan geri çekilmesini devam ettirirse eğer, salı günü konuşmuştuk, şu bölgeler apaçık likidite, fiyat buraları temizlemek, süpürmek ister. Sui konuştuğumuz bölgeden mükemmel bir tepki aldı. Bu bölgeyi değerlendirdiniz mi bilmiyorum. Fakat değerlendiren arkadaşlarımız için şu anda anlık olarak %4,5-5 civarında %5'e yakın kar marjı vermiş oldu. Gene Sui'de kaybedilmemesi gereken bölge 3.42 seviyesi. Fiyat 4.30 direncini kazanması gerekiyor ki yoluna devam edebilsin. Bunun da ilk kazanması gereken ara direnci 3.80 seviyeleri olacaktır. Bu bölgenin üzerine atarsa gene dönüşünde long pozisyon alıp fiyatın 4.30'u kazanmasını bekleyebilirsiniz. 4.30 bunda key level, bu bölgeyi eğer ki devam edecekse mutlak kazanmak zorunda. AVAX mesela, AVAX likidite hareketlerinden birini gerçekleştirdi. AVAX'ın baktığımız zaman fiyatın tepe çıkarttı, düzeltme verdi, ardından tepe çıkartmıştı. Fiyat geldi, demand bölgesinde likidite aldı ve şu an hala demand'inde. Bunun da yükselişine devam etmesi için ilk kazanması gereken bölgesi 24.20 seviyeleri olacaktır. AVAX takip ediyorsanız kaybetmemesi gereken bölgeyi fiyat şu anda korumayı başarmış görünüyor. İlk kısa böyle saatlikte de bunun kazanması gereken bölge dediğim gibi 24.20'nin üzerine atması lazım ki bu fiyat destekten tepki aldı. Biz bunda artık 27 bölgesinin kazanılmasını bekleyebilir şeklinde kurgulayabiliriz. Link gene konuştuğumuz bölgeden güzel bir tepki aldı. Aynı şekilde bunun devamı için fiyatın 18.46'yı kazanması gerekiyor. Bu bölgeyi kazanırsa yoluna devam eder. Fiyat gelir bu bölgeyi fitillerse pozisyonla risk azaltmaya gitmeyi düşünebilirsiniz. Bu bölgelerden alınan pozisyonlarda doğal olarak ilk hedefimiz bir önceki tepenin üzerine atması olacaktır. 20.30'un üzerinde fiyat yeni bir tepe yaparsa şöyle bir bakalım. Bunun da artık hedefini 24.35'ler olarak değerlendirmek gerekir. Çünkü fiyat bullish bir şekilde ilerliyor. Aldığı tepkiyle beraber 20.30'ların üzerine de atmayı başarırsa şu bölgede çok böyle fiyatı tutabilecek önemli bir direnç yok. Muhtemelen 24.14 seviyelerini test etmek isteyebilir. Bu arada Xborg diye bir pariteden bahsetmek istiyorum. Bununla alakalı şöyle kısa bir hemen bilgilendirme geçeyim. Hani bu token nedir, ne işe yarar, neden takibe aldık? Bununla alakalı hızlı bir bilgilendirme geçmek isterim. Kişiselleştirilmiş dijital deneyimlerini mümkün kılan bir kimlik protokolü olarak geçiyor. Fanbase, Team Liquid gibi dünyanın en büyük e-spor takımlarının taraftar uygulamalarını güçlendiren bir proje. 2024'te en iyi performans gösteren gaming token'ı oldu. Ağustos-Aralık ayları arasında %1000 yükselerek 400 milyon dolarlık FDV'ye ulaştılar. Bununla alakalı önümüzdeki 6 ayda gelecek önemli gelişmeler var. Bunları da hemen hızlı bir şekilde bahsedip grafik üzerinde de anlatmaya çalışayım. Fanbase büyümesi gerçekleştirecekler. Bu sadece e-sporla değil, dev markalar, spor kulüpleri ve etkinlik organizatörleri bu platformları kullanmak için sırada olduğu belirtiliyor. Yakında Fortune 500 şirketiyle ortaklık duyurulacakmış. Xborg AI gene Hyperliquid üzerinde geliştirilen AI destekli trading asistanını piyasaya çıkaracaklar.
ve kullanıcı uygulaması olarak hem de cüzdanlar, borsalar, kripto uygulamalarına entegre edeceklerini belirtmişler. Bununla alakalı gene Twitter hesaplarına bakıp hani burada da gelişmelerini takip edebilirsiniz. Detaylı açıklamalarını burada paylaşmışlar. XBG yani XBG artık nasıl tercih ediyorsunuz? XBG şeklinde ticker'ı var. Xborg'un önümüzdeki haftalarda Hyperliquid Spot piyasasında listeleneceklermiş. Bu CEX listelemelerinden bile daha bullish olarak yorumlanıyor. Xborg AI kampanyası ve Hyperliquid balinalarının desteğiyle geleceği gene aynı şekilde Twitter hesaplarında duyurulmuş. Onu da şu şekilde görebilirsiniz. Son olaraksa operasyonel giderlerin %150'sinden fazla gelir geldiği her çeyrek buyback yapacaklarını duyurmuşlar. Bunu da gene Twitter hesabında görebilirsiniz. Şimdi gelelim işin teknik kısmına. Teknik olarak baktığımızda şu anda fiyat düşüşünü tamamladıktan sonra yatayda bir range oluşturmuş ve bu range içerisinde fiyatın EQ bölgesinde kazanmasından ardından beklentimiz range high'ın kazanılması olur. 0.12'nin üzerine atması durumunda bunun ilk hedefi 0.20 bölgesi olacaktır. Bunda mutlaka takip edilmesi gereken şey 0.12 direncinin kazanılmasını takip etmenizi önerebilirim. Bu bölge kazanılırsa hedefi 0.20'ler olacaktır. Bu kadar pozitif haberin, bu kadar önemli gelişmelerin olduğu noktada da bu bölgeyi de kazanması beklenebilir. O yüzden mutlaka riskinizi ayarlamanızı veya alım yapmayı düşünüyorsanız da mutlaka projenin Twitter hesabını kendinize bir inceleyin, bir göz atın. Hoşunuza giderse, kafanıza yatarsa belli bir miktar değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Bugünkü videomuzda da bundan bahsetmiş olalım. Bundan bahsettikten sonra hemen Solana tarafıyla devam edelim. Solana'da fiyat direnci kazanamadı ve geri çekilmesini gerçekleştirdi. Bu noktada artık hani takdir edersiniz ki doğal olarak şuradaki bizim en çok kullandığımız, en çok alım yapmayı tercih ettiğimiz bölgelerden birisi bu fiyata tepe çıkarttıran artı imbalance'ın bulunduğu bölgelerdir. Bu bölgeden pozisyon alan arkadaşlarımız için gene aynı şeyi söyleyeceğim. Şu anda baktığımızda fiyatın kazanması gereken bölgesi 191.87 olacaktır. Fiyat bu bölgeyi kazanırsa yoluna devam eder. Gelip de bu bölgede bir likidite alımı gerçekleştirirse fiyat daha alt desteklere geri çekilme verebilir. Benim emir attığım seviyelerden birisi 167 bölgesi, yani şuradaki kutu. Gene şu bölgeler olur da geri çekilme devam ederse hepsi temizlenmeyi bekleyen likiditeler. Bu bölgelerden de şuraları fitiller diye de emirler bulunduruyorum. Onu da belirtmiş olayım. Jüpiter gene destek bandımızı korumuş durumda. Bunun da yoluna devam edebilmesi için Kazanması gereken bölge 0.59 bölgesi olacaktır. Fiyat gelip bu bölgeyi kazanırsa yukarı yönlü yolunu devam etmesini bekleriz. Ama bunun da artık şu an fiyat dirence yakın olduğu için 64-65 bandı üzerinde artık günlük kapanışlar vermesi gerekiyor. LDO'ya bakalım. Bir arkadaşımız LDO ile alakalı kızmıştı, LDO yokmuş diye. Ben bunu konuştuğumuz videoda anlattım diye hatırlıyorum ama yani yanlış mı hatırlıyorum emin değilim. LDO'ya baktığımız zaman gene aynı, yani bakın şu ana kadar yani en azından bu video özelinde bile ne konuştuysak, hani salı günkü videoyu izlemediniz, unuttunuz, pas geçtiniz, işiniz vardı diyelim. Market yapısında şöyle bir baktığınızda fiyat tepe çıkartmış, düzeltme vermiş, ardından bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber yeni bir tepe çıkartmış. Yani biz şu bölge içerisinde hareket etmişiz. Fiyat bu bölgenin de en ucuz alanına gelmiş ve yukarı yönlü tepkisini almış. Şimdi bu bölgede pozisyon alsanız %4 pozisyonunuz karda. Bu bölgeler fiyata tepki aldırır, aldıramaz değil ama aldırdığı tepkilerde ilk olarak takip edeceğimiz şeylerden birisi şu alanların, yani son dip getirtiren bölgelerin kazanılması olacaktır. Bu gelip eğer ki direncini kazanırsa dönüşünde tekrardan bu bölgelerden pozisyon almayı düşünebilirsiniz veya değerlendirebilirsiniz. Çünkü şunu bilirsiniz, fiyat demandinden sekti. İç yapısında da tekrardan bullish bir emare verdi. Artık bunu dönüşünde geri çekilmelerini alıp fiyatın tekrardan 1.30'ların üzerine atması beklenmelidir. Bu videoda biraz daha böyle mimlere bakalım. Popcat de gene aynı şekilde bunu konuşmuştuk diye hatırlıyorum ama Discord'da da konuşmuş olabiliriz. Fiyat gene aynı şekilde düz mantıkla ilerlediğimizde, fiyata baktığımız zaman aynı bakış açısıyla ilerlediğimizde tepe çıkartmış, düzeltme vermiş, tepe çıkartmış, düzeltme vermiş, ardından tepe çıkartmış. Şimdi baktığınız zaman fiyatın en ucuz, en değerlendirilebilir, gelirse mutlaka alım yapılması gereken bölgesi tam olarak bu bölge. Yani şu kutuyla belirttiğim alan. Neden bu alan önemli? Çünkü fiyat bu bölgeyi kaybederse market yapısını tekrardan 4 saatlik özelinde bearish'e çevirttirecektir. Ve o noktada gelebileceği bir alt destek bandı tam olarak 0.3080 0.2760 aralığı olur. Bu bölge kaybedilirse eğer biz bu bölgeyi konuşabiliriz. Bu bölge kaybedilmezse eğer tekrardan fiyatın yukarı yönlü tepki almasını bekleriz. Yani işin tamamen bütün özeti bu. Swing bölgelerinizi belirleyin. İşte saatlik, 4 saatlik, günlük. Saatliği kaybetti mi? 4 saatlik bölgeyi bekleyebilirsiniz. 4 saatlik mi kaybedildi? Günlük bölgeleri belirleyip bu bölgelerden alım yapmak gerekir. Shiba'ya baktığımızda Shiba'da gene aynı şekilde fiyat desteğinden aldığı tepkiyle tekrardan üst bölgeleri test etmeye çalışıyor. Tekrardan hani toparlanmaya çalışıyor. Bunda da gene kazanması gereken ilk bölge 0.140 bandı olacaktır. Doge, Doge beklediğim bölgeye gelmedi. O yüzden ben herhangi bir entry almadım. Açıkçası fiyatın birazcık daha 216 bandına gelmesini bekliyordum.
Ama maalesef gelmedi. Biraz pintilik yaptım ben. Bu bölgede şu alanı baz almam gerekirdi. Ben dediğim gibi bir tık daha şöyle alt bölgelere gelir şeklinde düşündüm. Maalesef gelmeden tepkisini aldı. Bunun da kazanması gereken bölgesi 247 seviyeleri olacaktır. Bu bölgeyi kazanırsa fiyatın üst direnci, yani düzeltmesini tamamladığını varsayıp fiyattan yeni bir tepe beklememiz gerektiğinden dolayı kazandı diyelim, yoluna devam etti. 32-34 bandını hedeflemek gerekir. WIF Salı günü konuşmuştuk. Demand bölgesine geldi ve fiyat yukarı yönlü tepkisini aldı. WIF'in de artık hareket devam edecekse, bir bullish senaryo yaşayacaksak kazanması gereken direnci 1.52 1.40 seviyesi artık bunun önemli direnci. Bu bölgenin üzerine atması gerekiyor ki biz WIF'te de 2.65'leri konuşmaya başlayabilelim. Fiyat hala çok önemli bir direncin altında hareketini sürdürüyor. Pepe'ye baktığımız zaman Pepe de gene aynı şekilde fiyat destek bandından tepkisini almış durumda. Bunun da devam edebilmesi için kazanması gereken ilk bölgesi 0.0130 seviyeleri olacaktır. Bu bölgeyi kazanırsa yukarı yönlü hareketini devam ettirmesi beklenebilir. Bonk çok güzel bir tepki aldı. Bonk'la alakalı bende pozisyonum var. Fiyat baktığınız zaman düzeltme verdi. Tepe çıkarttıramadı. Döndü. Bütün likiditeleri temizledi. Likiditesi temizlenen alana bir de retest attı mis gibi. Bu bölgeyi, bu fiyat hareketini takip eden arkadaşlarımız için %12 civarında anlık kar marjı mevcut. Bonk'taki güncel görünümde bizim için bu likiditenin anlamlı kılınabilmesinin adına fiyatın 408 bölgesi üzerinde kapanış yapması gerekiyor ki biz artık bunun tekrardan yönünü yukarı çevirdiğini konuşabilelim. Birkaç tane de AI agent bakıp videomuzu noktalayalım. AI XBT, bunu nerede konuştum hatırlamıyorum. Grafiğini çizmiştim. Video mu gene Discord mu gerçekten emin değilim. Ama baktığımız zaman swing bölgelerini belirlediğimizde fiyat tepe çıkarttı, düzeltme verdi ve ardından şu bölge kapanış getiremediği için burası bizim higher low'umuzdu. Burası da bizim yeni higher high'ımız oldu. Fiyat döndü. Şu anda son tepe çıkartan bölgenin likiditesini aldı. Bu bölge kaybedilmediği müddetçe Popcat'te olduğu gibi bunun da tekrardan üst bölgeleri test etmesini bekleriz. Likidite altı stoplu, bunu da mutlaka değerlendirmek gerekirdi. Olur tabii ki de bu pozisyonlar stop olmayacak diye bir şey yok. Bu pozisyonlar stop olabilir. O noktada da fiyatın gelebileceği bir alt destek bandı 129-120 bölgesi olarak takip etmek gerekir. Son olarak elimde tuttuğum, gene benimle beraber pozisyon olduğunu bildiğim arkadaşlarımız için de şöyle hızlı bir güncelleme geçelim. Order'la alakalı fiyatın bizim için kazanması gereken, hatta bu bölgeden pozisyon alan arkadaşlarımızın mutlaka şu alanda bir kar alımı yapması gerektiğini Twitter'dan paylaştım. Tekrar fiyat EQ bölgesine geldi. Aldığı tepkiyle beraber tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Bu noktada dikkat edilmesi gereken şey artık fiyatın 0.095'in altına sarkmaması gerekiyor.
Ve fiyatın 0.13 üzerinde günlük kapanış vermesi gerekiyor ki biz bunda hareketin devam etmesini bekleyelim. Yeniden order almayı düşünen arkadaşlarımız varsa 0.13'ün üzerinde günlük kapanış beklemesini tavsiye ederim. Çünkü fiyat hala range içerisinde hareket ediyor ve bu noktada çünkü maliyetimiz 0.8'ler olduğu için bu bölgede benim şu an kafam rahat. Hatta dirençte ufak bir kar alımı yaptım. Kafam rahat. Bu bölgelerde kimseye hani açıkçası böyle alın uçacak kaçacak diyemem. Bu bölge güzel bir fırsattı. Aldık. %70 civarında bir kar marjı verdi. Biraz daha böyle grafiğin netleşmesini beklemek adına şu supply'ın kazanılmasını beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü order bu bölgeyi kazanırsa yoluna yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir. Bugünkü videoyu bu şekilde noktalayalım. Benim videoda bahsetmek isteyeceklerim bu şekildeydi. Tabii ki de Hyper var, Hype var, Pengu var, işte ne bileyim birçok böyle parite var biliyorum, fakat gidip de şu pariteyi ben bu bölgelerde paylaşamam veya bu bölgelerde alım veremem. O yüzden es geçiyorum. Yani baktığınız zaman Pengu'da hatırlayanlar olacaktır. 180'lerde ben bunun en son analizini yapmıştım. Ardından %160 gitti. Ha, ben bunu değerlendirdim anlamında söylemiyorum. Ama parite yani ATH yaptı. ATH bölgesine geldi. Şimdi ben bunun buradan ne yapacağını bilemem. Olur da bir düzeltme, ne bileyim kar alımı olur, bir şey olur. Bir şekilde crash yer. Şu bölgeler gelirse değerlendirilebilir ama onu da o yani gene bakmak lazım. Bu bölgelerden kimseye Pengu al diyemeyeceğim için, yani bu bölgelerden Pengu almayacağım için kimseye de alın diyemem. Çok böyle scalp pozisyonlar almayı seviyorsanız eğer veya short almayı planlıyorsanız Pengu'da şöyle bir aksiyon almayı düşünebilirsiniz. Şurası bizim ATH bandımız. Fiyat demandinden tepki aldı. Gelir ATH likiditesi alır. Bu bölgeden short pozisyon alabilirsiniz. Likidite üstü stoplu. Veya fiyat o bölgeye gelemez, bir geri çekilme yaşar. Destek kaybı gerçekleştirir. Ardından şunları temizleyeyim, kafa karıştırmasın. Destek kaybı gerçekleşti ya, işte geldi, oyalandı, desteği kaybetti, tepki aldı. Bu noktada da şu bölgeden gene hani fiyata yapıyı, saatlikteki yapısını bozduran bölgenin supply'ından short pozisyon kurgulayabilirsiniz. Ama onun dışında long pozisyon almak için birazcık aceleci olmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok agresif ve sert yükseldi. Mutlaka kar alımları olacaktır. İşte ne bileyim, ben bunu alacak olsam 320'lerden değerlendirmeyi düşünürdüm. Ama gelip de bu bölgelerden açıkçası çok böyle poz almaya cesaret edeceğim bir seviyede değil. Millet yedi içti, bulaşığı bize kalmasın şeklinde yaklaşıyorum Pengu tarafına. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Benim bugünkü videoda anlatacaklarım bu şekildeydi. Zaten salı günkü videoda genel anlamda konuştuk. Salı günü ne konuştuysak o bölgeler geldi. Bu bölgeler, alanlar kaybedilirse markette dikkat etmek gerekir. Günlük desteklerine kadar geri çekilmeler görebiliriz. Bu benim anlattığım paritelerde de geçerli.
Aynı bakış açısını sallıyorum, elinizde hangi coin varsa ona yerleştirin. Gene aynı şeyi göreceksinizdir. İşte aklıma böyle bakmadığımız bir parite. Mesela CRV'ye bakalım. 0.86'lar bunun önemli desteği. Ve fiyat şu anda güçlü durmaya devam ediyor. Ama en nihayetinde buna baktığımızda herhangi bir likidite alımı vermiş değil. Bu parite <clears throat> gelip de likidite alımı gerçekleştirirse buna bu bölgeden pozisyon almak gerekir. Bu bölgeyi direkt kaybetti diyelim. Bir geri çekilme gerçekleştiriyor. 0.86'nın kaybı bunda tatsız olur. Çünkü fiyat önemli bir bölgenin tekrardan altına sarkmış olacaktır. Bu noktada da bir alt destek olarak 75 bölgeleri takip etmek gerekir. Diyelim ki fiyat bu bölgeyi kaybetti. Tekrardan 86'nın içine girdi. Şöyle bir düzeltme, ardından retest, belki de şöyle bir pullback atıp yoluna devam edecektir. Bunu bilemeyiz. O yüzden adım adım bölgelere odaklanmak gerekir. Başka mesela WorldCoin gene konuşmuştuk. Baktığımız zaman WorldCoin'de önemli bir bölgeden tepki aldı. Likiditesini aldıktan sonra yukarı yönlü hareketini gerçekleştirdi. Bunda da mesela bu bölge kaybedilirse bekleyebileceğimiz alanlardan bir tanesi en iyi ihtimalle 1 doların likiditesi olacaktır. Bu bölgenin altına sarkar, gene kayıp gerçekleşirse fiyatlar tam olarak günlük demandlerine kadar bir geri çekilme verebilir. Gelmez ya saçmalama ne anlatıyorsun demeyin. Şu mum nasıl geldiyse bu bölgenin kaybıyla bir bu kadar daha geri çekilme verebilir. O yüzden buradaki asıl anahtar şey Bitcoin dominansının direnci kazanıp kazanmayacağı belirleyici olacaktır. Tabii ki de şu an fiyatlar Bitcoin dominansının direncine gelmesiyle beraber 4 saatlik destekler korundu. Bitcoin dominansı bu bölgeyi kazanırsa 4 saatlik destekler kaybedilecektir ve günlük desteklere kadar geri çekilmeler görürüz ki bu da Bitcoin dominansta konuştuğumuz 64 seviyelerine denk gelen bir fiyat hareketi olacaktır. Bu şekilde takip etmek, desteklere geldiğinde korkmadan riskinizi ayarlayarak alım yapmak sizi konfor alanına sokar, daha böyle objektif işlemler açmanızı sağlar. Bu videoda anlatacaklarım bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese güzel, keyifli hafta sonları.